Nedir oğlum senin bu edebiyata baş kaldırışın? He? Nedir bu edebiyata baş kaldırışın? Etrafta hem yardan vazgeçerim hem serden diye hava atıp duruyormuşsun. Yeni akımlar mı yaratıyorsun oğlum sen ya? O deyim ne yardan vazgeçerim ne de serden değil miydi ha? Eski deyimlerden vaz mı geçiyorsun şimdi?
Yok, benim bir şeyden vazgeçtiğim yok hocam. Da duyduk ki siz en sevdiğimiz hocamızdan vazgeçmişsiniz.
Edebiyat hocası Deli Şükriye'den bahsediyorsun herhalde.
Yani kendisi bu okuldaki en özel insan. O giderse hepimiz çok üzülürüz.
Oğlum kadın belli ki başarısız işte. Baksana kadın kendi edebiyat sınıfında bile çalkantıların neden oldu ya. Kadının ders notlarına bak Efe. Sakla Hasan'ı gelir zamanı. Her yiğidin belli bir yiyişi vardır. Ayağını Yusuf'a göre uzat. Dağ dağa kavuşmaz, Şükriye Hasan'a kavuşur. Denize düşen Hasan'a sarılır. Hayır, benim de adım Hasan. Üzerime alınıyorum yani Efeciğim.
Hocam dua edin, çok başka pozisyonlardayız. Yoksa bu söylediğiniz laf ne benim için ne de genç namuslu bir kadın için yenilir yutulur cinsten değil.
Efe misin lan sen başıma? Ha? Efe misin? Künefesin sen, künefe!
Ahlaksızın da lüzumu yok hocam. Yani ben güzel güzel konuşmaya geldim, beni tahrik etmeyin.
Ne tahriği mahriği lan? Ne diyorsun oğlum sen? Playboy mu var canım senin karşında? Hocanım ben senin. Künefe Efe! Get hadi dışarı. Get out! Get out! Edebiyat düşmanları sizi.
Çok yanlış yapıyorsunuz hocam, çok!
Hadi canım hadi! Geçme Namık Kemal Köprüsü'nden ürkütürsün vakvakları. Na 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 na. <laughs> Anladın sen Efe'cim. <laughs> Allah senin cezanı vermesin.